Bir zamanlar birlikte dön bebeğim diye bağırdığımız, kuzu kuzu geldiğimiz, kış güneşini birlikte batırdığımız Tarkan. Kelimelere dökülemeyen aşk tanımlarını tek bir şarkıda toplarken, 90'ların umudu olmuşken ne ara geldik cuppa cuppa yolla ve geççeke? Şimdi soruyorum sana Tarkan, gerçekten geçti mi? Bizce hiç öyle görünmüyor çünkü. Türkçe pop'un en dinlenebilir olduğu, şarkı sözlerinde kendimizden çok fazla şeyi bulabildiğimiz, aşklarımızı gizli kapılar ardında şarkılarla yaşadığımız dönemlerdi. Bizler Tarkan'ı tanıdığımızda daha ne Türkçe pop'un kralıydı ne de megastardı. Kendine has tarzıyla, renkli gözleriyle, kulağındaki küpesi ve çılgın danslarıyla en az bizim kadar doğal olan birisiydi. Tarkan Tevetoğlu, pop'un prensi, namı değer megastar. 1972 yılında Almanya'nın Alzey kasabasında doğdu. Tarkan 80'li yılların ortasında ailesiyle birlikte Türkiye'ye kesin olarak dönüş yaptı ve Kocaeli'ne yerleşti. İşin ilginç yanını söylüyorum, sıkı durun. Dünyayı metal ve rock müzik kasıp kavururken Tarkan Türk Sanat Müzikisi Derneği'nde bir tatlı huzur arıyordu. Ünlü şarkıcı yeteneğini ilk olarak orada keşfetti. Kim derdi musiki çocuğu Tarkan yıllar sonra pop'un kralı olacak. Tabii Tarkan o gencecik yaşında sahneleri değil, üniversiteye gitmeyi hayal ediyordu. Ancak sınavlardan nasibini alınca ümitsiz bir şekilde doğduğu ülkeye dönme kararı aldı. İşte tam da bu karar hayatını değiştirdi. Çünkü işler hiç de onun düşündüğü gibi olmadı. Yapımcı Mehmet Söğütoğlu tarafından keşfedilen Tarkan sonrasında tarih yazdı. İlk albümü Yine Sensiz'le listelere hızlı bir giriş yapan Tarkan, ilk klibi Kıl Oldum Abi ile tüm ülkenin Türk popuna bakış açısını değiştirdi. Megastar'ın 90'larda çıkardığı A Acayipsin albümü ününü ülke dışına taşırdı. Avrupa ve Asya ülkelerinde gençlerin diline dolanan Hepsi Senin Mi şarkısı Tarkan'ın önlenemez yükselişini çoktan başlatmıştı. Artık Tarkan, Sezen Aksu'nun besteleriyle sahnelere çıkıyor ve binlerce hayranıyla buluşuyordu. Ayrıca sadece Türkiye'de görülmeyen cesur klipleriyle değil, muhteşem sahne performanslarıyla da çok konuşuluyordu. Hatta şöyle söyleyelim, neredeyse bir nesil ilk konser heyecanını Tarkan'ın görsel bir şölen yaratan sahnesiyle tattı. 1997 yılında Ölürüm Sana albümünü çıkardı ve Türk popunun en seksi kliplerini çekti. Albümde bulunan çoğu şarkının söz ve müziği Tarkan'a aitti.
Megastar'ın bu yükselişi tüm dünyaya yayıldı ve Pekin'den Amsterdam'a kadar her ülkede şarkıları çalındı. Birbiri ardına güzel albümlere imza atan Tarkan'ın 2001'de çıkardığı Karma albümü çoğu eleştirmen tarafından en iyisi seçildi. 2002 yılında ise Türkiye milli takımı Uzak Doğu'da tarih yazarken soundtrack'i tabii ki Tarkan'a ait oldu. 2003 yılında çıkardığı Dudu albümü yine beklentilerin üzerindeydi. Tarkan tüm dünyaya ünlü isimleri kazandıran yapımcı Ahmet Ertegün'le tanıştığında dünya starı olma yolunda emin adımlarla ilerliyordu. Ancak yapımcı Tarkan'a İngilizcen iyi değil, biraz sabırlı olman lazım dedi. Tarkan ise bu usta yapımcıyı dinledi ve hayalleri için biraz daha sabretti. Yıllarca İngilizce bir albümün ve dünya starı olmanın hayali için çalışan Tarkan sonunda İngilizce bir albüm çıkardı. 2006 yılında Come Closer albümünü çıkaran Tarkan maalesef beklediği ilgiyi göremedi. Megastar kariyerinde ilk kez başarısızlıkla tanıştı ve uzun bir aradan sonra kendi diline ve ülkesine dönüş yaparak 2010 yılında Adını Kalbime Yaz albümünü çıkardı. Hatta size çok şaşıracağınız bir bilgi verelim. Bu albümde öyle bir şarkı var ki aslında hepimiz bilsek de hikayesine çok hakim değiliz. Aysel Gürel'in yadigarı olan Sevda'nın Son Vuruşu aslında Aysel Gürel'in vefatının ardından Tarkan'a verildi. Aysel Gürel vefat ettikten sonra evine yerleşen kiracı çöplerin arasında bu şarkı sözlerini buldu ve ne yapacağını bilemediği için Aysel Gürel'in kızını aradı. Mehtap Ar ise bu sözlerin kiracının kısmeti olduğunu ve ne yapacağına kendisinin karar vermesini söyledi. Bunun üzerine kiracı belki de hayatında verdiği en doğru kararlardan biriyle sözleri Tarkan'a ulaştırdı. Şarkı sözleri Tarkan'a ulaştı ve muhteşem bir düzenlemeyle ortaya Sevda'nın Son Vuruşu çıktı. Bu şarkı yine Tarkan'ın kaderinde oldukça büyük bir öneme sahiptir. Tarkan'ın yeteneğini musiki cemiyetinde fark ettiğini videonun başında söylemiştik. İşte 2016 yılında kariyerine ilk başladığı yıllardan beri hayali olan Türk Sanat Müziği albümünü Ahde Vefa'yı çıkardı. Hüzünlü sofralarımıza meze olan bu albüm yine büyük bir başarıya imza attı. Tarkan'ın kariyeri böyle güzel ilerlerken hayranlarının hiç beklemediği ve belki de hepimizi hayal kırıklığına uğratan, unutmak istediğimiz bir anı ortaya çıktı. Cuppa şarkısıyla Tarkan ezberleri kötü anlamda bozdu. Neredeyse çoğumuz Cuppa şarkısının sözlerini uzun süren bir çabayla anlamaya çalışsak da halk arasında Tarkan da bozdu ya sözleri yükselmeye başladı. Bu olay bir kenarda dursun, 2011 yılında Tarkan'ın hayatını tamamen değiştiren bir gelişme yaşandı. Tarkan bir Almanya konserinde kendisine hayran olan Pınar Dilek'le tanıştı. O yıllarda neden hala evlenmediği çok konuşulan Tarkan, 2016 yılında Pınar Dilek'le evlendi ve binlerce hayranını yasa boğdu. Bu haber magazin gündemini aylarca meşgul etti.
Sonra 2017 yazında Tarkan yeni şarkılarıyla karşımıza çıktı. Hepimiz Cuppa Cuppa şarkısını unutmak istercesine tüm beklentimizi yükseltmiştik ama maalesef bu kez de Yolla şarkısıyla bizleri hayal kırıklığına uğrattı. Yaza damgasını vurdu vurmasına ama 90'larda Türkçe pop'un yükselişini başlatan o şarkılardan eser yoktu artık. Bu albümden sonra Tarkan uzun bir süre müziğe ara verdi. Hatta eşi ve kızı Lia Tevetoğlu ile birlikte Almanya'ya bile yerleşti. Şarkıları ve 90'lı yıllarda bir nesle yaşattığı müthiş performanslarıyla hiçbir zaman unutulmadı. Artık bir aile babasıydı ve her yıl Harbiye Cemil Topuzlu açık hava sahnesinde hayranlarına yaşattığı harika konserlerine bile ara verdi. Ancak hayranları yine ümidini kesmeden çıkardığı son şarkıların aksine hepimizi 90'ların sıcaklığına götürecek bir albüm çıkaracağına inanıyordu. Ta ki 17 Şubat'a kadar. Tarkan geçtiğimiz aylarda yeni bir şarkı üzerinde çalıştığını söylemiş ve hepimizi yeniden heyecanlandırmıştı. Ancak 17 Şubat akşamı dinlediğimiz Geççek single'ıyla hepimizi bir kez daha hayal kırıklığına uğratmayı başardı. 90'lı yıllarda çıkardığı ve hepimizin diline pelesenk olan o şarkıların heyecanıyla başlat butonuna bastığımız Geççek şarkısını çoğumuz daha 20. saniyede durdurduk. Şarkı daha yayınlandığı ilk saatlerden itibaren çok konuşulmaya başladı başlamasına ama sebebi güzel olması değildi. Şarkının içerisinde geçen bazı cümlelerin hükümete bir gönderme olduğunu iddia eden muhalif kişi ve partilerin söylemleri şarkıdan da Tarkan'dan da daha popüler oldu. Şarkının güzelliğinden değil ama bu eleştiri iddiaları yüzünden şarkı sosyal medyanın gündeminden günlerce düşmedi. Biz şimdi niyet okumayalım, eleştiri midir değil midir ama biz işin sanat kısmındayız sonuçta. Ancak ne oldu da ilk şarkılarında Türkçeyi bu kadar mükemmel kullanan, Türk sanat musikisinden R&B'ye kadar her müziğin hakkını veren Tarkan, hem ismi hem de sözleriyle bu kadar kötü bir besteye imza attı diye düşünmüyor da değiliz. Keşke size hemen gidin ve Tarkan'ın yeni şarkısını dinleyin, bayılacaksınız diyebilseydik. Ama şimdilik uzun bir süre siyasi polemiklerle meşgul olacağından eminiz.